Merhabalar yükselen aslanlar, kanalıma hoş geldiniz. Venüs transitinin, e, Aslan Burcu'ndaki transitinin sizlere olan etkilerini anlatmak için bu videoyu çekiyorum. E, şimdi Aslan Burcu'nda gerçekleşeceğim birincil etkili altında olan burçlardan bir tanesi sizsiniz tabii ki. Özellikle e, beş Haziran'la on Ekim tarihleri arasında Aslan Burcu'nda seyahat ederken aslında sizin parladığınız, insanlar tarafından fark edildiğiniz ve aslında çok bereketli ve şanslı bir döneme girdiğinizi söyleyebiliriz. Statünüzle alakalı olumlu gelişmelerin çokça olduğu, ilişkisel parlamaların olduğu, ilişkisel, ilişkisel potansiyellerinizin arttığı bir döneme giriyorsunuz. Özellikle bu dönemde fiziksel görüntünüzle alakalı attığınız adımlarda çok olumlu dönütler alabilirsiniz. Ta ki yirmi iki Temmuz'da beş Eylül arası yapmamanız gereken şeyleri yapmadığınız sürece tabii ki. Özellikle fiziksel görüntünüzle alakalı radikal değişimlerde özellikle bu yirmi iki Temmuz beş Eylül arasına çok da değinmemekte fayda var ve onun dışında kalan alanlarda evet kendi fiziksel görüntünüzle ilgili radikal kararlar alabilirsiniz. Yani botoks yaptırmak, saç boyatmak, saç kestirmek gibi faaliyetlerden bahsediyorum. Bunun dışında aslında eski bir e, fiziksel görüntüsünün görüntüyle alakalı bir gündemin tekrar hayatınıza girmesi söz konusu olabilir. Ya da statüsel tanımlamanızla, tanımlamanızla alakalı bir gündemin tekrar hayatınıza girmesi ve gündem kapanışları da söz konusu olabilir. E, neredeyse kırk gün süren bir retro hareketinden bahsediyoruz ki bu retro hareketinde e, özellikle karşı tarafla ilişkinizle alakalı iletişim problemleri de özellikle yirmi iki Temmuz'da beş Eylül arasında ayyuka çıkabilir. Bu anlamda var olan ilişkilerinizle ilgili e, dikkatli olmanız gereken bir süreç yaşayabilirsiniz. Bu dönemde e, yeni bir ilişkiye başlamak ve yeni ilişkiyi başlattığınızda evlilik gibi hani ciddi ilişkilere adım atmakla alakalı attığınız adımlarda da e, biraz e, bu konuya dikkat etmenizi ısrarla tavsiye ediyorum, öyle diyelim. Evet yükselen aslanlar, ben sizi çok seviyorum. Gösterdiğiniz ilgi alakaya çok teşekkür ediyorum. Bu anlamda kanalıma abone olmayı ve tabii ki beğenilerinizi benden eksik etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. E, bu transitin hepimize en hayırlı şekilde yansımasını umuyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.